Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere haftalık Nightwave görevlerinden birisi olan Grove Guardian'ı, yani bir adet Silver Grove Specter öldürme görevinden bahsedeceğim. Öyleyse şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu görevi yapabilmek için öncelikle bir şartımız var tabii ki. Bunun için öncelikle Mastery Rankınız, yani ustalık seviyenizin 7 olması ve The Second Dream görevini yapmış olmanız gerekiyor. Eğer bunları yapmadıysanız bu görev zaten sizde kilitli olacaktır. Bununla birlikte bu görevi yapabilmek için bizim bazı materyallere ihtiyacımız olacak. Şimdi o kısma geçelim. Onlardan bahsedeyim ben size biraz da. Bu malzemeler için arkadaşlar öncelikle atölyeye gelmeniz. Atölyeye geldiğiniz zaman da şu kısma, arama kısmına apot yazmanız gerekmektedir. Apot yazdığınız zaman gördüğünüz gibi karşınıza 3 adet materyal çıkıyor. Bu Silver Grove görevinin normal görev versiyonunda bu 3 materyali de kullanmanız gerekiyor diye biliyorum ama Nightwave görevinde yani işinize gelen, yani malzemesi en kolay toplanabilecek olan hangisi ise onu yaparsanız sadece bir kez kullanmanız yeterli oluyor. Ama ben size tabii ki bu 3 apotiğin de malzemeleri nereden düşecek sırasıyla hepsini göstereceğim. Bununla birlikte tabii bize bir malzeme daha lazım. Hemen onu da göstereyim size. O bölüme geçelim. Bunun için dostlar Arsenal'a geliyorsunuz. Arsenal'da teçhizatlar bölümünde herhangi bir kısma tıklayın ve oyunu Türkçe oynuyorsanız tarama yazarsınız. İngilizce'de scanner anlamına geliyordur yanılmıyorsam. Tara yazdığınız zaman gördüğünüz gibi Codex tarayıcısı veya sentez tarayıcısı, bu iki malzemeden birine ihtiyacınız olacak. Oyuna ilk başlayan arkadaşlara bu Codex tarayıcısını zaten oyun veriyordur ama daha sonralarda Cephalon Simaris marketinden bu sentez tarayıcıyı elde ediyoruz. Onu da şimdi gösteririm ben size. Yani bu iki malzemeye ihtiyacımız olacak. Çünkü biraz önce gösterdiğim apotik malzemelerinin istediği malzemeleri tarayarak elde edebiliyoruz. Şimdi Simaris'e gidelim. Bu sentez tarayıcıyı nereden alacaksınız onu göstereyim. Hiç bilmeyen arkadaşlar için tabii ki bu video. O yüzden ben size onu göstereyim. Oradan devam edelim arkadaşlar. Simaris için yine herhangi bir relay olan bir gezegene gidiyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gezegene gidelim. Oradan ben size Simaris'i göstereyim. Evet, relay'e geldiğimiz zaman dostlar hızlı gezinme diyorsunuz. Hızlı gezinmeden Cephalon Simaris'i seçiyorsunuz. Simaris'e geldiğinizde gördüğünüz gibi burada bir market var. Markette sentez tarayıcı alabilirsiniz. Şuna dikkat edin yalnız. Bazen şu 25x ibaresini göremeyebiliyorsunuz ve ben 300 alayım 500 alayım diye bir rakam giriyorsunuz. Çarpı 25 de çok bayağı <laughs> fazla bir miktar ediyor bu. Ha, çok mu size zarar ettirir? Ettirmez ama sadece ben bir not düşeyim dedim buna. Bunun dışında dostlar bir yoldaşımız var. Oxylus diye, şu an muhtemelen görseli size geliyordur. O Oxylus yoldaşının kullandığı Botanist isimli bir mod var. 75.000 Gördüğünüz gibi Cephalon puanıyla bunu alabiliyorsunuz. 50 metre içindeki bitkileri 2 saniye boyunca tarar ve sizin kodeks tarayıcınızdan otomatik olarak yer diye zaten burada bir ibare var. Yani bu yoldaşı yanınızda taşıdığınız zaman siz o gezegende, yani malzemenin bulunduğu, o taramanız gereken malzemenin bulunduğu gezegende siz gezerken bile bu yoldaşınız bu malzemeyi tarayacaktır. Kısacası bu, yani otomatik tarama gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Şimdi atölyemize geri dönelim. Biraz önce gösterdiğim apotikleri sırasıyla hangi malzemeleri hangi gezegenlerde size onlardan bahsedeyim. Önce onları elde edelim. En sonunda görevimizi yapar, videomuzu bitiririz. Evet arkadaşlar, atölyemize geldik. Öncelikle Nightfall Apothic'ten başlayalım sırayla. Şu Morphix'i gördüğünüz gibi bütün hepsinde istiyor. Bu Morphix'i siz oyun oynarken zaten kasacaksınızdır istemsiz olarak. Bunun dışında Dusklight Sarracenia, Moonlight Dragon Lily ve Sunlight Trashcon isimli 3 adet malzeme istiyor. Şu an onunla ilgili hangi gezegenlerde düştüğüne yönelik size bir görsel muhtemelen ekrana gelecektir. Ama ben bunların hem gezegenine gideyim hem de nerelerde bulunuyor onlardan bahsedeyim size. Öncelik dediğim gibi Nightfall Apothic ile başlayalım. Dusklight Sarracenia ile de başlayalım. Görevimize gidelim. Evet arkadaşlar, biraz önceki görselde de gösterdiğim gibi Pallas'ta yok etme veya Ker bölgesinde sabotaj görevlerinden birine girebilirsiniz. Ben Pallas'ta yok etmeye giriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu malzememizin çıktığı bölge böyle toksik, yani kirli sularda oluyor. Buraya geldiğiniz zaman sentez tarayıcınızı elinize alıyorsunuz ve malzemeyi tarıyorsunuz. Bu şekilde de envanterinize şurada gördüğünüz gibi gelmiş oluyor. Eğer biraz önce gösterdiğim yoldaşınız o botanist moduyla yanınızda olduğu zaman da kendisi otomatik nasıl tarıyor onu da şu an ekrana gelen görselde görebiliyorsunuz. Yani kısacası Ceres'e geldiğiniz zaman böyle kirli sular, yani toksik sular bulmanız lazım. Bu sularda oluyor genelde bu malzeme. Şimdi ikinci malzememize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ilk malzememiz Dusklight Sarracenia'yı elde ettikten sonra sıra Moonlight Dragon Lily'de. Yalnız şöyle bir şey var. Moonlight Dragon Lily şu an görselde yine görüyorsunuzdur nereden düştüğünü. Moonlight Dragon Lily, Sunlight Trashcon veya burada Sunlight Jade Leaf ve bu Twilight Apothic'teki Moonlight Jade Leaf, bunların hepsi dünyadan elde ediliyor. Yalnız Moonlight ve Sunlight olmasının bir farkı var. Bu fark ne derseniz arkadaşlar, bu fark dünyada Cetus'u bilirsiniz, Eidolon Ovası'nı. Eidolon Ovası'nda nasıl bir gece gündüz döngüsü varsa dünyadaki gezegenlerde de aynı şekilde gece gündüz döngüsü var. Yalnız Cetus'ta bunu karıştırmayın. Yani Cetus'ta gece olması dünyadaki gezegenlerde de gece olduğu anlamına gelmiyor. Bununla ilgili bir link var. Ben size onu aşağıda bağlantılar paylaşırım. Oradan bakarsınız. Yani kısacası biraz önce gösterdiğim görselde dünya üzerinde hangi bölgede düşüyorsa Moonlight, yani dediğim gibi o bölgeye girdiğiniz zaman gece olması gerekiyor. Moon'dan anlayacağınız şekilde ay.
Sunlight'ın da gündüz halinde görünmesi lazım size dünyada, yani gündüz olması lazım. Bu şekilde bunları elde edebiliyorsunuz. Yani girdiğinizde sürekli karşınıza Moonlight Dragon Lily veya işte Moonlight Jade Leaf geliyorsa anlayın ki şu an gece döngüsündedir ve Sunlight Trash Cone ve Sunlight Jade Leaf elde edebilmeniz için 4'er saatlik bir zaman dilimi farkı var. Yine dediğim gibi bağlantıdan bunu siz kontrol edebilirsiniz. Ona göre girer bu malzemeleri alırsınız. Şu an döngü nedir bilmiyorum. Ben yine de size bunu nerelerde bulabileceğinize dair bir gireyim dünya üzerinde. Dünya gezegeni üzerinde bölgeleri göstereyim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz önceki görselde de gördüğümüz gibi dünya gezegenine geldiğiniz zaman E-Prime, Mantle ve Cervantes bölgelerinden elde edildiğini gördük. Yani yine ele geçirme olarak en kolay yoldan Mantle'a gidebilirsiniz. Mantle'a gidelim bakalım nerelerdeymiş. Oradan devam edelim. Oradan göstereyim ben size. Şimdi dostlar, bunları bulmanızın şöyle bir kolay yolu var tabii ki. Birincisi biraz önce de söylediğim gibi yanınızda eğer yoldaş varsa siz zaten bu bölgelerden geçerken bunları tarıyor olacak o yoldaşınız. Ama siz eğer böyle gözünüzle seçemiyorsanız, bu arada bir de heykel buldum. Bu da güzel oldu. Yani eğer gözünüzle seçemiyorsanız, bulamıyorsanız kodeks tarayıcısını elinize aldığınız zaman bakın zaten direkt parlıyorlar. Bu şekilde, yani bir duvarın arkasında olsa dahi parlayacaktır bunlar size. Çiçek olarak bakın şurada görüyorum bir çiçek. Evet şurada. Nerede olduğunu hemen bakayım. Bakın burada. Yani bu şekilde rahatça bulabilirsiniz. Moonlight Jade Leaf dediğine göre şu an gece döngüsü var dünyada. O zaman yani dediğim gibi Moonlight'ları bu şekilde tarıyorsunuz. Ben size şimdi bir görsel daha getireyim. Yani gündüzün ne kadar kaldığına bakmak için hemen orayı getireyim. Oradan devam edelim bunları taradıktan sonra. Evet, şu an ekranda da gördüğünüz gibi yani size altta linkini vereceğim kısım burasıydı arkadaşlar. Şurada dünya döngüsünü görüyorsunuz. Şu anda geceymiş. Burada yazıyor. Ve 1 saat 8 dakika sonra gündüze dönecekmiş. Yani biz diğer malzemeleri elde etmek istiyorsak 1 saat 8 dakika sonra buraya geleceğiz. Siz de aynı şekilde bu görevi yaptığınız zaman da dünya döngüsü nedir bilmiyorum tabii ki ama buradan bakarak ona göre şuradaki süreye göre diğer malzemeyi almak için gelebilirsiniz. Bunu da size yani bu bölgeyi de size göstermiş olayım. Diğer kısımlar yine oyunla ilgili, bunlara siz kendinizin ilgilendiği kısımlara bakabilirsiniz. Ama sizin ilgileneceğiniz kısım şurası. Gördüğünüz gibi dünya döngüsü. Şurada da Cetus döngüsü var. Tamamen birbirinden farklı, anlatmak istediğim buydu. Şimdi tekrar videomuzdan devam edelim. Evet arkadaşlar, Nightfall Apothic'i bu şekilde tamamladığımızı düşünüyorum. Yani Dusklight Sarakena'yı zaten gösterdim. Moonlight ile Sunlight'ın da ne olduğunu anlattığımı düşünüyorum.
Bunu bu şekilde tamamladığınıza inanıyorum. Şimdi ikinci Apothic'imiz Sunrise'a geçelim. Yine burada Sunlight Jade Leaf var. Biraz önce dünya döngüsünde gösterdiğim gibi gündüz olduğu zaman bunu aynı şekilde tarayabiliyorsunuz. Burada farklı Frost Leaf ve Western Moss var. Şimdi Frost Leaf'e gidelim. Şu an görselde de nereden düştüklerini size gösteren bir görsel göstereceğim. Frost Leaf nereden elde ediliyor? Nasıl bulabilirsiniz? Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi Mastery Rank'ı yani ustalık seviyesi düşük arkadaşların olduğunu düşünürsek Pluto ile Neptün'ü ben atlıyorum. Venüs'te direkt Capture, yani Venera'da Capture bölgesine gidelim. Venüs'e geldim. Venera şurada gördüğünüz gibi ele geçirmeye gidelim. 5 ve 7 level aralığıymış. Yani çok düşük bir seviye istiyor. Mastery Rank'ı yüksek olmayan arkadaşlar bu bölgeye gelebilirler. Bakalım bu bölgede nerelerde, oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, göreve başladık. Başladığımız gibi gördüğünüz gibi şöyle bir uçurum kenarları oluyor ve uçurum kenarlarında direkt bu Frost Leaf'leri bulabilirsiniz. Yani bulunduğu bölgeler tamamen uçurum kenarlarında. Bayağı da fazla fazla olabiliyor. Yine tarayıcınızı aldığınız zaman kedi izin verirse bu şekilde tarıyorsunuz.
Indicate our target
Yanınızda yine daha önce de bahsettiğim yoldaşınız olursa onun özel modu sayesinde zaten siz buradan geçerken o otomatik tarayacaktır. Yani bu Frostleaf'in başka şeyi yok. Yani yine tabii ki göreve ilerlerseniz böyle uçurum kenarlarına denk gelirseniz oralarda da yine karşınıza çıkacaktır. Hatta evet, gördüğünüz gibi ele geçirme görevinin oraya geldim. Bu biraz beklesin. Ben size bölgeyi göstereyim. Bakın burası uçurum kenarı ve uçurum kenarlarında yine Frostleaf'ler bulunmakta. Tamamen. Yani dediğim gibi uçurum kenarlarında bulunuyor. Çok basit. Yani en basit bulabileceğiniz malzeme bu olsa gerek. Diğer malzememizle devam edelim. Evet arkadaşlar, diğer malzememiz olan Western Moss için şu an bir görsel geliyor ekranlara zaten. Nereden düştüğünü görebiliyorsunuz. Ben şimdi o bölgelerden en düşük seviye olanlardan bir tanesine gideyim. Nerelerde bulabilirsiniz? Birlikte ona bakalım. Evet, biraz önce de gördüğünüz gibi Merkür ve Ceres bölgelerinde düştüğünü görmüştük. Ceres'e gitmeyelim. Çünkü Merkür çok daha düşük seviye. Yani M-Prime yapabilirsiniz veya biraz önce de gösterdiği gibi şu Kalaris'te kurtarma görevi yapabilirsiniz. M-Prime'a gideceğim. Yok etme görevi çok daha kolay olabiliyor. Görevimize girelim. Bakalım nerelerde bulunuyor onu görelim. Evet, görevimize geldik. Görevimiz yok etme görevi ama elimize sentezleyiciyi alıp yine sağa solu kontrol etmemiz lazım.
activity.
Çünkü bu görevde de bu materyali bulmak çok kolay değil. Şöyle sağa sola baktığınız zaman özellikle şöyle dağlık bölgeleri gördüğünüz gibi şuralarda Direkt bir yani çimen şeklinde olması gerekiyor. Bu şekil tarıyorsunuz. Genelde böyle kayaların üstünde bulunuyor. Yani bunu görmeniz gerçekten kolay değil. Kodeks tarayıcıyı elinize alıp bu şekilde sağa solu taramanız çok önemli. Ancak bu şekilde bulabiliyorsunuz ama gördüğünüz gibi materyalimiz bu. Bu şekilde de kayaların üzerinde oluyor. Başka bir yerde daha karşıma çıkarsa yine orayı da ben size gösteririm. Oradan devam ederiz. Evet, farklı bir bölgeye geldim. Böyle taradığım zaman şurada yine kayanın üstünde materyali görüyorsunuz. Yani farklı bölgelerde, yani bunu dediğim gibi kodeks tarayıcı elinizde olmadıktan sonra görmesi gerçekten çok zor. Kullanmanız gerekiyor. Bölgemiz bu şekilde. Şimdi diğer malzememizden devam edelim. Evet dostlar, şimdi son apotiğimiz olan Twilight Apothic'e geldik. Moonlight Jade Leaf yine üzerinden geçeyim ama bahsetmiştim, dünya gezegeninde gece döngüsünden elde edebiliyorsunuz. Çok fazla üzerine durmayacağım. Diğerlerini anlatırken söylemiştim. Rux Claw var burada. Şu an onunla ilgili görsel ekranlarınıza geliyor. Bakalım bu görseldeki bölgelerden nereden düşüyormuş onu ben size göstereyim. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, biraz önceki görselde de gördüğünüz gibi Mars bölgesinde araya gidebiliriz en basit olarak. Ele geçirme görevi. Hem görevler basit hem de araması daha kolay olacaktır. Zaten görev aralığı da çok düşük gördüğünüz gibi. Şimdi bakalım nerelerdeymiş, ona birlikte bakalım. Göreve geldiğiniz zaman arkadaşlar önceliğimiz yine görevimizi yapmak olsun. Bunun peşinden de giderken yine sentezleyicimizi elimize alıyoruz. Şöyle bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi sentezleyiciyi kullanmanın artısı, yani bir duvarın arkasında olsa dahi bunu size gösterebiliyor. Rook's Claw gördüğünüz gibi. Yani böyle karşınıza çıkabiliyor. Yani spesifik bir bölgesi yok diye biliyorum. Burada herhangi bir yerde karşınıza çıkabilir. Ancak sentezleyicinizi kullandığınız zaman çok daha rahat bu malzemeleri bulabiliyorsunuz. Bak şurada bir yerde de gördüğüm gibi bir arkadaş izin verirse. Evet bakın. Bakın burada da var. Bunları bu şekilde tarıyorsunuz. Yani oldukça basit duruyor. O yüzden fazla vakit kaybetmeden biz diğer malzememize geçelim. Evet arkadaşlar, son malzememiz gördüğünüz gibi Lunar Pitcher. Lunar Pitcher ile ilgili yine görsel ekranlarınıza getiriyorum. Bakalım bu görseldeki bölgeler istinaden nerelerden elde ediliyor. Şimdi hızlıca oraya geçelim. Evet arkadaşlar, Lunar Pitcher için tek bir bölgemiz var. Lua'da Kopernik. Ele geçirme görevi basit görev. Göreve gidelim. Bakalım görevin nerelerinde bu Lunar Pitcher'a rastlayacağız. Birlikte bakalım ona.
Bakın gördüğünüz gibi bir tane rastladım şu anda. Lunar Pitcher. Yine Codex tarayıcısının sayesinde. Diğer türlü görmeniz çok kolay olmuyor. O yüzden bu Codex tarayıcısını yani videonun başında da söylediğim gibi hemen hemen bütün tarayacağınız malzemelerin yerini bulmak için kullanabilirsiniz.
Target. We need
Çok önem arz ediyor. Diğer türlü yani bazı materyaller yerleri çok bariz belli olabiliyor. Çünkü boyutları büyük olabiliyor ama o Western Moss örneğinde gördüğünüz gibi yerde bir çimen şeklinde de olabiliyorlar. Yani gözle görülemeyebiliyorlar. O yüzden Codex tarayıcısını kullanmanız çok önemli.
Excellent work.
Evet arkadaşlar, bunun için yine Codex tarayıcımızı elimize aldık. Böyle sağa sola tarıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bir çiçek gördüm. Genelde bu tarz ağaçların diplerinde olabiliyor. Şurada gördüğünüz gibi hemen tarıyoruz. Yine böyle bölgeye geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi tarama Codex sayesinde, sentezleyici sayesinde çok rahat yerlerini görebiliyorsunuz. Bunun dışında hep söylüyorum, diğer materyallerde de söylediğim gibi görmeniz çok kolay olmayabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar yine tarayıcı sayesinde bulduk. Yani Lua'da yine bu Lunar Pitcher'ların çok aşırı spesifik bölgeleri olmuyor. Ancak Codex tarayıcınızı kullanırsanız eğer yine bunları da bu şekilde bulabileceğinizi düşünüyorum. Yani bu son materyalimiz de şimdi artık apotiklerimizi elimize alalım. Ve görevimize nasıl gideceğiz? Görevimiz nerelerde oluyor? Şimdi onlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, bütün malzemelerimizi de yaptığımıza göre apotiklerden bir tanesini dediğim gibi yapabilirsiniz. Teçhizatlarınıza geldiğiniz zaman herhangi bir slota yine apot yazarak, şu an elimde benim Sunrise var. Donanım olarak seçiyorsunuz. Teçhizatlarınızı alıyorsunuz. Ve daha sonra dünya gezegeninde Wiki'den faydalandığım bilgilere göre şöyle göstereyim. Şu E-Prime'a gitmemiz gerekiyor. Evet, görevimize girelim. Burada yok etmeye girelim. Bakalım içeride nerelerde bulunuyor. Ona bakalım. Çok spesifik bir bölgesi yok. Yani bununla ilgili daha kolay bulabileceğiniz bir yol var mı açıkçası bilmiyorum. Bazı arkadaşlarım Lotus'un o bölgeye yanaştığımızda konuştuğunu vesaire söylüyor ama ben birkaç kez denedim. Şahsen öyle bir konuşmaya denk gelmedim. Ama tamamen aramaya dayalı bir bölge.
Large platoon of Grineer Marines stationed here.
Görevimize doğru ilerleyelim. Karşımıza çıkarsa da umarım size o bölgeyi göstereceğim.
The Grineer
Ama yine daha önce ben Zula şeyleri çektim biliyorsunuz, videoları. Yani Zula'larda olduğu gibi yine böyle map açın. Tamamen map'in ters yerlerine doğru ilerlemeye bakın. Kuytu köşelerden bir gizli giriş bulmanız gerekiyor buraya gidebilmeniz için. Böyle mesela ilerleyelim. Buralarda yok.
Tamamen kuytu bir giriş bulmanız gerekiyor. Haritada aslında o bölgenin yerini birkaç kez bulduğunuzda aklınıza kazırsanız o bölgeyi bulmanız daha da kolaylaşabiliyor. Ancak yine de çok kolay değil.
Advanced neural network This can only Silver Grove is
Tamamen her yeri araştırmanız gerekiyor. Görevden bağımsız önceliğiniz onu aramak olsun. Zaten görevimiz düşman kesme olduğu için çok da bir önemi yok. Bakın şimdi geldim. Bakın şurada gizli bir giriş var. Görüyorsunuz, buradan geldiğiniz zaman tekrar bir kapı açılıyor. Harita birbirine bağlanıyor ve evet, bölgemiz bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada yukarıya çıkıyorsunuz. Şuraya. Evet, burada gördüğünüz gibi kayalarla bir mabet yapılmış ve mabedi kutsa diyor. Ve harcama Apothic diye yazıyor zaten. Burada yapmanız gereken tek şey sizde X tuşudur. Ben F tuşu kullanıyorum. O yüzden bende F ibaresi çıkıyor. Buna tıklamanız oluyor. Tıkladıktan sonra da bir adet düşman belirecek burada. Bunun da kendine göre şeyleri var. Gördüğünüz gibi Spectre geldi. Amacımız bu Spectre'ı kesmek. Böyle tek attığımız gibi de öldü ve görev bitti. Görev bittikten sonra sadece çıkışa gidiyorsunuz. Bu görev bu şekilde tamamlanmış oluyor. Yani görevin bölgesi çok zor değil ama ufak bir araştırma gerekiyor. Bunun için de size girmeniz gereken bölgeyi gösterdim. Umarım kolayca bulabilirsiniz. Eğer ben burayı bulmayla ilgili daha kolay yollar bulursam yani videonun altında yorum olarak sizlere bunu aktarmaya çalışırım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım yardımcı olmuştur size. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.